Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük bir istek üzerine ne mi oynuyoruz? Brain Test oynuyoruz. İstek üzerine değil ama sevenler olmuş Brain Test'i izlerken gülenler olmuş. O yüzden bir daha çekiyorum. Seray Spor dayı yapalım. Bu bölümü diğer videoda denemiştik. Yapamamıştık. Bir de şimdi deneyelim. Bu arada kanalıma abone olup zil butonuna basmayı, video like atmayı unutmayın. Kanalıma gidip izlemediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Ve yorumlara hangi oyunu oynamamı istediğinizi, hangi oyunu tekrar oynamamı, hangi oyunda ne yapmamı veya videolar ortalama kaç dakika olsun onu falan yorumlara yazın. Ben yorumlardan bakarım. Şimdi biraz bekleyeceğim çünkü bunu beklemek gerekiyor herhalde. Şimdi basacağım, uçacak gidecek. Şimdi basacağım, uçup giderse video izleyerek ben bunu şey yapacağım. İpucu bulacağım yani. Basıyorum. Gitti. Bedava diyorum. Olmuyor. Ben Facebook'tan takip edeyim de 50 milyon milyar dolar kazanayım. Beğendim. Şimdi Brain Test'e giriyorum. Oo, 50 milyon milyar dolarım oldu. Hayır. Hızı arttırmak için düğmeye bas. Kardeşim zaten ben ne yapıyorum? Ayakkabılarını bağla ve çok hızlı arttırma. Aa, şunu da bağla. Heh. Ayakkabılarını bağla ve hızı çok hızlı arttırma. Biraz bekleyeceğiz o zaman. Biz bekliyorduk ama bağcıklarını bağlamayı unutuyorduk. Demek ki ondan düşüyormuş. Geçeyim mi? Oo. Oldu. Bu kadar kolaymış ya.
Üf be, adamı ne koydu. Uy. Tokat atma oyununu istiyorsanız yorumlara yazın. Tokat atma oyunu gelsin diye. Şu. Hayır. Reklamı geç. Vücudunu pilates ile esnetmesi gerek. Ne olacak? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Ne oldu buna? Çarpıldı. Çarpılmasını istediğiniz arkadaşlarınızı yorumlara yazmayın. Yazmayın arkadaşım. Uy. Şimdi dedem ona nasıl vuracak bak şimdi. Piu. Dışın. Adam öldü. Esselam. Arkadaşlar şimdi geçerdim de 10 saniye reklam süresi var. Basacağım şimdi. Play Store atacak. Ben de şöyle vurayım bari. Dışın, dışın, dın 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 dın. Dışın, dışın. Ah. Nereye geçti 15 saniye? Oo. Tüh, VIP geleydi. Ne yapayım ben 20 doları. Hayır teşekkür ederim. Bir daha çevirmek istemiyorum dedim. Ama ben istemiyorum. Niye reklam verdi? Bari ver o zaman ödülümü. İzledim ben reklamımı. Tamam. Çilek sağlıklı, hamburger sağlıklı. Bu ne? Su mu? Atayım bir. Suymuş, tamam. Çikolatayı at. Bu meyve dursun. Karpuz da dursun. Bu pastayı at. Bunu at. Bunu da at. Bunları geri koy. Ne var ki? Bak işte kek. Bu, bu. Bir de bu.
Ben anlamadım yani. Babamla ben kardeş miyim? Ben anlamadım yani bak. Sağlıksız yiyecekler bul ve çöp kutusuna atın. Bir tane de elinde var. Tamam, elindekini attım işte. Bunların hepsi sağlıklı değil mi? Ha, hamburger sağlıksız. Arkadaşlar bizim bu reklamdan çektiğimiz ne? Bu videoyu izleyin de görsünler. Koymasınlar reklam. Elinden bırak, ölecek bu. Nasıl alacağım bunu geri elinden? Bırakmıyor. Ama böyle bırakmazsa olmaz ki. Nasıl bırakması gerekiyor? Bıraksana ya. Bak öleceksin şimdi. Açık hava diyor. Ama havada ay var. Nasıl açık hava? Akıl oyunu diyor. Ben bazılarını yapamadığıma göre akılsız mıyım yani? Oyun bana buradan bunu mu diyor? Ben bir video izleyeyim yoksa bulamayacağım. Acaba bakalım 20 milyon milyar dolar mı verecek? Yoksa 30 milyon milyar dolar mı? Aa, bu oyun da güzel değilmiş. Hadi hemen yükleyip oynamayalım. Ona ağırlıkları ver. Verdim. Tamam. Hadi bari Instagram'dan da takip edelim. Takip mi edeceğiz? Ne yapacağız? Tamam, takip ettim hadi. Verdin mi 50 milyon milyar dolarımı? Yer çekimi kullanmak için ayı büyütün. Bu muydu yani? Bir alkışlayalım.
Ben de mi yapsam? O kadar formalar, formadalar. Çok güzel okuyayım valla. O kadar formdalar ki Seray'ın morali bozuluyor. Bir çözüm bul. Giray'ın serbestçe yuvarlanmasını sağla. Giray mı diyor, Seray mı? Giray hangisi? Tamam, Giray yuvarlandı işte. Ha. Böyle bunun yüzünü kapatak. Giray hangisi? Ben bir yardım daha mı alsam ki? Neyse, almasam mı ki? Biz de başka bir şey yapak. Seray mı yapacağız hep? Kubilay yapak bir de. Kubilay haksız yere suçlandı ve hapse atılacak. Şimdi dosyasına koymak için fotoğraflarını çekiyorlar. Üf be. Benden ne kaymaklı fotoğrafçı olur. Kaymak ne bilen varsa yoruma yazsın. Kaymak gibi. Ne yapacağım ben? Ne yapacaksın sen Kubilay? Lan kırmızı şortlu şunu yüzüne çalsana şöyle al da. Şu sen eline al. Kubilay'ı taşı, bunu taşı. Aha, bunun şahbasını ne yapacağız?
Bunun şapkası bir işimize yaraması lazım ya da pasta. Şöyle pastaya şapka mı takacağız? Evet, ben bunu da bulamadım. Dedektif Behzat'ı şey yapalım. Aha burada. Nerede işte? Çık ortaya Behzat Dedektif. Arkadaşlar ben hiçbir şey bulamıyorum yani. Olmuyor yani. Deniyorum deniyorum olmuyor yani. Anladınız mı yani? O yüzden bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere.